Dünya tarihi birçok farklı sebeple savaşlara tanıklık etti ve hepsinin odağında daha büyük, daha güçlü ve daha zengin olmak vardı. Güç, zenginlik ve büyüklük için de en kestirme yollardan biri doğal kaynaklardır. Bu sebeple doğal kaynaklar her medeniyet için her zaman bir cazibe merkezi oldular ve savaşların da en büyük nedenleri arasında yer aldılar. Bir doğal kaynağa ne kadar çok talep olursa ve o doğal kaynak ne kadar az olursa tahmin edeceğiniz gibi o kaynağın değeri o kadar artar. Bu da birçok devletin ve güç odağının o sınırlı doğal kaynağa sahip olma arzusunu arttırır ve çıkar çatışmalarını fiili çatışmalara dönüştürebilir.
Birbiriyle son derece bağlantılı olan küresel ısınma ve iklim değişikliğiyle birlikte dünyadaki birçok büyük şehirde ve kalabalık bölgede su sıkıntısı her geçen gün tırmanıyor. Hem ülkemizde hem de dünyada büyük şehirler için verilen su alarmlarının ve uyarılarının sayısı günden güne artıyor. Kullanılan suyu temizlemek ve aynı işi daha az suyla yapabilmek gibi düşüncelerin hepsi çok yakın geçmişte aklımıza gelen ve kısmen de uygulanan fikirler oldu. Aslında daha en başında atık su arıtma tesislerine önem vermek, temiz suları kirletmemek, su israfını önlemek, daha az suyla daha verimli üretim ve tüketim mümkünken insanoğlu suyu sanki hiç bitmeyecekmiş gibi kullandı. Bu da iklim değişikliğiyle beraber gelen su kaynaklarının azalmasına ekstra bir çarpan oldu. İstanbul'un da aralarında olduğu dünya metropollerinde son yıllardaki ana gündem maddelerinden biri su. Her yıl düşecek ilk yağmur damlasını ve kar taneciğini beklemek, barajlardaki doluluk oranlarını takip etmek, özellikle de yazın son günlerinden itibaren her hafta gündemin üst sıralarında kendisine yer buluyor. Tarih boyunca medeniyetler her zaman içilebilir temiz suya göre şekillenmiş, birçok şehir ve medeniyet su kaynaklarının yakınında kurulmuş, yaşanan kuraklıklar nedeniyle birçok medeniyet de tarih sahnesinden silinmiştir. Tarihin şekillenmesinde bu kadar önemli olan suyun gelecekte aynı sonuçları doğurması kaçınılmaz olacak. Yakın gelecekte ülkelerin su için şimdikinden daha büyük rekabete gireceğini ve bu rekabetin de dünyayı bir savaş alanına çevirme ihtimalinin yüksek olduğunu söylemek zor değil. Belki çoğu kişi farkında değil ama su merkezli bir dünya savaşının kıvılcımı olacak bazı çatışmalar yakın geçmişte başladı ve devam ediyor. İşte biz de Kablosuz Dergi'nin bu videosunda hali hazırda yaşanan ve bir dünya savaşına dönme potansiyeline sahip olan üç su savaşına yakından bakalım. İran daha çok Amerika Birleşik Devletleri ile yaşadığı gerilimler nedeniyle dünya gündeminde kendisine yer buluyor. Ama çok yakın bir tarihte ana odağı temiz su olan bir çatışma yaşadılar. iki bin yirmi üç Mayıs'ının son günlerinde Afganistan'la yaşadıkları olay iki taraf adına ölümlerle sonuçlanırken yankıları ve gerilimi hala bitmiş veya bitecek gibi değil.
İran-Afganistan sınırında bulunan Helmand Nehri, bölgenin önemli temiz su rezervlerinden biri olduğu için iki ülke tarafından paylaşılamıyor. Bu nehir sınırın iki tarafındaki insanlar için de oldukça kritik bir role sahiptir ve bölgedeki yaşamın en önemli parçası konumundadır. Günlük insani su ihtiyacı, tarım sulaması ve üzerindeki hidroelektrik santralleri nedeniyle bölgenin enerji ihtiyacı bu nehir sayesinde karşılanıyor. Bu sebeple bin kilometreyi aşan uzunluğuyla hem doğduğu Afganistan hem de sınırları içine girip devam ettiği İran için vazgeçilmez bir kaynaktır. Tarih boyunca bu bölgedeki insanları hayatta tutan Helmand Nehri'nin bir çıkar alanına dönüşmesi, özellikle de su kaynaklarının gittikçe azaldığı dönemde bölgedeki iki ülkenin nehir üzerinde egemenlik kurmaya çalışması, bunun için de silahlara sarılması ne yazık ki şaşırtıcı değil.
İran son otuz yılda önemli su krizleriyle boğuştu. Şiddetli kuraklık ülkenin geleceğini yıllardır tehdit ediyor. Yakın geçmişte İran halkının yüzde doksan yedisinin doğrudan veya dolaylı olarak susuzluktan etkilendiği düşünülüyor. Bu etki kaynakların azaldığı dönemde daha da şiddetlenecek. Afganistan'ın da mevcut siyasi iklimi ve coğrafi yapısı düşünüldüğünde orada da benzer su krizleri sıkça yaşanacak.
Aslında iki ülke de Helmand Nehri'nin önemini bildiklerinden bin dokuz yüz yetmiş üçte bir anlaşma imzaladılar. Bu anlaşmayla nehirdeki haklarını koruma altına aldılar. Ancak iklim krizi ve kuraklık tehlikesi kapıyı sertçe çalınca, iki tarafın da nehir üzerinde diğerinden daha fazla hak talep etmesi son derece doğal bir sonuç olarak karşımıza çıktı. Afganistan'ın başkenti Kabil'deki enerji ve gıda ihtiyacını karşılamak için nehir üzerine baraj yapma planı İran'la aralarındaki iplerin gerilmesine sebep oldu. iki bin yirmi üç Mayıs'ının son günlerinde iki taraf arasında çıkan çatışmalarda yaşanan can kayıpları, iklim krizinin gelecekte nelere yol açabileceği hakkında adeta bir fragman gibiydi. Çatışma süresince İran-Afganistan sınırındaki Melak sınır kapısı geçici olarak kapatılırken, İran'daki üç buçuk milyon Afgan mültecinin durumu da tartışmalı hale geldi. Olayda iki taraf da birbirini suçladı. İran, nehirden kendilerine su ulaşmadığı için sorun yaşandığını belirtirken, Talibansa suyu kesmek gibi bir eylemlerinin olmadığını, kuraklık nedeniyle Keceki Barajı ve Kemalhan nehirlerinden yeteri kadar su taşınamadığını belirtti.
İran-Afganistan gerilimi su sebebiyle iki ülkenin karşı karşıya geldiği ve çatıştığı tek konu değil. Gelin biraz daha eskiye gidelim ve bin dokuz yüz kırk sekizde Hindistan'la Pakistan arasında yaşananlara ve günümüzde hala etki eden olaya bakalım.
Pakistan'la Hindistan arasında yer alan Indus Nehri'nin üzerindeki haklar iki ülke için de vazgeçilemez durumda. Tıpkı Helmand Nehri'nde olduğu gibi Indus Nehri de bulunduğu sınır bölgesinde yaşamsal faaliyetlerin merkezinde yer alıyor. Britanya'nın eski sömürgesi olan bu iki ülke bin dokuz yüz kırk yedide birer gün arayla bağımsızlıklarını duyurdu ve hemen ertesi sene yani bin dokuz yüz kırk sekizde Indus Nehri'nin sularında daha fazla hakimiyet için çekişmeye başladılar. İki ülke de yolun başında suyu garanti altına almak istiyordu. Tarım, hayvancılık ve elektrik üretimi için kritik konumdaki nehir sebebiyle işler resmen savaş boyutuna varmak üzereydi.
Hindistan Doğu Pencap ilinden Pakistan'ın Batı Pencap iline giden su bağlantısını kesti. Çünkü suyu daha fazla kullanmak ve en büyük rakibi olan komşusunun faydalanmasına engel olmak istiyordu. Tam beş hafta süren susuzluğun ardından Pakistan tarafı Hindistan'la bir görüşme gerçekleştirdi ve kısmen de olsa uzlaşma sağlandı. Ancak bu görüşmeler sonrası da iki ülkenin nehir üzerindeki hakları yine tam olarak belli olmadı. Bu sebeple bin dokuz yüz altmışta Indus Suları Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmaya göre Indus Nehri'nin kolları olan Beyaz, Ravi ve Sutlej'in kontrolü tamamen Hindistan'a geçti. Pakistan'a ise Indus'un kontrolünün yanı sıra Chenab ve Jhelum nehirleri de verilmişti. Fakat bu anlaşma da kalıcı bir çözüm olamadı. Çünkü Pakistan tarafı, hak sahibi olduğu nehirlerin Hindistan'da kalan bölümlerinde Hindistan'ın enerji tesisleri çalışmaları yapması nedeniyle şikayetçiydi. Çin'in Tibet Özerk bölgesinde doğan Indus Nehri'nin yüzde kırk yedilik kısmı Pakistan topraklarından geçiyor ve bu sebeple Pakistan nehir üzerinde ana hak sahibi olmak istiyor. Nehrin yüzde otuz yedilik kısmı kendi topraklarından geçen Hindistan'sa buna karşı çıkıyor ve eşit haklara sahip olmak istiyor. Hindistan daha geniş coğrafyaya yayılmış bir ülke olduğu için genel olarak daha fazla su kaynağı var. Ama Indus Nehri Pakistan için çok kritik öneme sahip. Çünkü ülkenin tarımsal sulama sisteminin ve içme suyunun ana kaynağı bu nehir. iki yüz otuz küsür milyon nüfusa sahip ülke, gıda üretiminin yüzde doksanını Indus Nehri'nin sularına borçlu. Indus bizim Fırat ve Dicle nehirlerinin toplamından yaklaşık iki buçuk kat daha fazla su potansiyeline sahip. Pakistan varlığını neredeyse bu nehre borçlu desek yeridir. Eğer Hindistan daha fazla hak iddia etmeye kalkarsa iki ülke arasında bir çatışma yaşanması çok olası. Dediğim gibi bu nehir Pakistan için bir milli güvenlik meselesi durumunda. Hindistan'ın iki bin on sekiz yılında nehir üzerinde hizmete aldığı Kishanganga Barajı, Pakistan tarafında büyük rahatsızlık yarattı. Bu durum için iki bin yirmide Hindistan'ı Dünya Bankası'na şikayet ettiler. İki ülke bağımsız olduğu bin dokuz yüz kırk yediden bu yana Indus suları için yüz yirmiden fazla resmi görüşme gerçekleştirdi ama hiçbir zaman kalıcı bir anlaşma sağlanamadı. Konu eğer suysa Afrika kıtasından bahsetmeden geçemeyiz. Çünkü bu kıta dünyada temiz suya erişimin en sıkıntılı olduğu yer. Etiyopya'ya ait olan Nil Nehri'nin büyük kollarından biri olan Mavi Nil üzerinde bulunan Rönesans Barajı su için kıtanın en gerilimli konusunu oluşturuyor ve Mısır, Etiyopya, Sudan bu konuda sık sık karşı karşıya geliyor. Bölgedeki su geriliminin ana kaynağı Etiyopya'nın yıllardır ısrarcı olduğu baraj projeleridir. Etiyopya ülkenin elektrik ve su ihtiyacını gidermek için yağmur mevsimlerinde Rönesans Barajı'nın yapay göllerini doldurmak ve kurak dönemlerde bundan yararlanmak istiyor. Ancak Mısır'sa barajın sularının yüzde doksanının ana nehir olan Nil'den geldiğini ve barajın uzun dönemde Nil Nehri'ne zarar vereceğini iddia ediyor. Mavi Nil'in önemli bir bölümü de Sudan'dan geçiyor ve bu nehir Sudan için de çok kritik öneme sahiptir.
Üç ülkenin temsilcileri nehir üzerindeki sorunları çözmek için Demokratik Kongo'nun başkenti Kinshasa'da bir görüşme gerçekleştirdi. Tüm arabulucu Afrika ülkelerine rağmen Etiyopya kendi projelerinden vazgeçmek için hiçbir şekilde ikna olmadı. Etiyopya yönetimi, Sudan ve Mısır'ın görüşleri ne olursa olsun barajı tam kapasiteyle doldurmaya devam edeceğini açıkladı. Mısır lideri Sisi ise Nil sularının kendisi ve ülkesi için kırmızı çizgi olduğunu ve bu konuda gerekirse savaşmayı bile tercih edebileceğini belirtti. Zaten siyasi olarak istikrarsızlıklar yaşanan kıtada böyle bir askeri müdahale çok daha geniş alanlara yayılıp Rusya, Çin, Amerika ve Avrupa ülkelerinin dahil olduğu bir çatışmaya dönüşebilir. Mısır'ın tüm tehditlerine rağmen Etiyopya, Mavi Nil Nehri üzerindeki projelerinden asla vazgeçmiyor. Çünkü ekonomik olarak gelişmek için şu anda en büyük ihtiyaçları bu projeler. Amerika Birleşik Devletleri şimdiden konuya dahil olmuş durumda ve bir arabulucu rolü oynamak, daha doğrusu kendi çıkarlarına en uygun çözüm olacak formülü bulmak istiyor.